Dönmez senmaz bir şafaklarda yüzen sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benimdir az, benim milletimdir ancak çatma kurban olun चेहरेne ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımı sonra helal haklıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri değil yer yaşadım, yer yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremişler gibiyim, ben de bir kinar yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa tek sırrı duvar Benim iman dolu gözüm gibi Servetim var Ulusum korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğim tek kişi kalmış canavar Arkadaş yurduma altakları uğratma sakın Siper et gözünü dursun bayraksızca yakın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı Şehit Olsun İncekme Yazıktır Vatanı Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna almaz ki feda. Şehda fışkıracak toprağı sıksan şehda. Canı, cananı bütün var masum dayıda. Ehlesin tek vatanından biri dünyada cida. Ruhumun senden ilan. Mesut Mavidi'nin gözünü namare veli. Bu ezanlar pişaretlerin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman ile bir secde eder varsa peşem. Her dili andan ilahi boşanıp kanlı ışım. Fışkırın ruhu gibi yerden marşım. O zaman yükselerek arzeder belki başım. Dalgalar sen de şafaklar gibi. Dalgalar sen de şafaklar gibi. Ey şanlı ilaç. Olsun artık dökülen kanlarımız. Hep de helal. Ebediyen sanıyor. Bu marş yolunun örneklere bir zapt edilmez heyecan gelir. Hatırıza böyle.